Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bakalım neler varmış, fiyatta ne gibi değişiklikler olmuş. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Persil jel var. Bunlar derin temizleme ve Vernel büyüsü var. Şöyle göstereyim, bunlar ne kadarmış bakalım. 3 litrelik, fiyatları ise 69 lira, bilginiz olsun. Yine burada Finish markasının şöyle hepsi bir arada özel serisi var. Onu da sizlere böyle göstereyim. Bunlar da fiyatları 120 lira. Bunlar gerçekten de uygunmuş. 110 tane var ve 120 lira. Evet, burada ise Bingo'nun sıvı çamaşır deterjanı var. Bu da ne kadarmış? 975 gram milimlik, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle net sirkelim var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 2 litrelik. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Sleepy var. Avantajlı paket. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Desto markasının bulaşık deterjanları var. Böyle bu limonlu oluyor. Bakalım bu aloe veralı. Bu da farklı böyle limon kokusu. Bu da elmalı oluyor. Bunlar şöyle göstereyim, 75 milimlik, fiyatları ise 11 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Fairy bulaşık deterjanı var. Şöyle göstereyim, bunlar da 650 milimlik, fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Cif markasının şöyle biberon temizleyicileri var. Bunlar da 10 liradan 6 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle aktif bloklar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise bir şöyle toplar var. Banyo jelmiş. Bunlar koku topları, fiyatları 50 liradan 37 liraya düşmüş. Burada ise pardon, koku toplarını yanlış söyledim. Fiyatları 10 liradan 8 liraya düşmüş. Burada ise bref blok küpleri var. Bunların da fiyatları 15 liradan 9, 8 lira 75 kuruşa düşmüş. Burada ise böyle oda parfümleri var. Bunlar da böyle farklı olanlar iki çeşit var zaten. İki koku yasa oda kokusu, pudra etkisi ve bakalım bu neymiş? Bahar tazeliği. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Rebul markasının şöyle bambu oda kokuları var. Bunlar da 100 gramlık milimlik, fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Burada ise sihirli süngerler var. Fiyatları ise 3 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Jembili'nin çocuk bezleri var. Bunlar da numarasına göre değişiyor. Bu 3 numara oluyor. 5-9 kilo 50 adet var içinde. Fiyatı ise 73 lira 50 kuruş. Burada ise böyle 2 numara 60 adet var. Fiyatı ise 73 lira 50 kuruş. Burada ise 4 adet var. Fiyatı ise pardon adeti ise 44 adet var. Evet, burada ise o 5 numarası 32 adet. 6 numarası ise böyle 30 adet var içinde. Burada ise böyle Jembili'nin ıslak havluları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Pardon, Family markasının fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Burada ise Jembili'nin havluları var. Böyle ıslak havluları. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Her birinde 60 tane var. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle ıslak mendiller var. Cep boy. Bunlar da fiyatı 5 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Jembili'nin böyle momo bebek örtüleri, açma örtüleri. Bunlar da 15 lira 25 kuruştan 11 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Bil markasının deterjanı var. Bu da 5 kilo. Fiyatı ise 75 lira 50 kuruş. Burada ise Artmatik hem renkliler için hem beyazlar için şöyle 8 kilo. Fiyatları ise 65 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle beyazlar olan için olanı da var Artmatik'in. Fiyatı ise 89 lira 50 kuruş. Bu 8 kiloluk oluyor. Kır tazeliği. Burada ise Peros toz deterjan. Bu da 8 kilo oluyor. Bu hem canlı renkler içinmiş. Fiyatı ise 81 lira 50 kuruş. Burada ise Omo deterjan var. Bu da 5 kilo oluyor. Fiyatları ise 85 lira. Burada ise böyle alo var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da beyaz ve renkliler için, fiyatı ise 89 lira. Bunlar 6 kiloluk olarak geçiyor.
Burada ise Omo 1,5 kiloluk toz deterjan var. Bunlar da hem renklilerin hem beyazlar için olanı var. Fiyatları 35 lira 50 kuruş. Yine Vernel Max şöyle yeni çıkan serisi özel krem bakımlı formülü. Bunlar da yeni çıkan ürünler, kokusu da gerçekten de çok güzel. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar kaç litrelik söyleyeyim size, milimlik. Bunlar 1200 milimlik, bilginiz olsun. Yine böyle Bulut Ekstra parfüm serisi var. Konsantre yumuşatıcılar. Bunlar da 1,5 litrelik, fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Yumoş deterjanlar var. Bunlar da ne kadarmış bakalım. Kaç litrelik? Bunlar da 2520 milimlik jeller. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatları 53 lira yerine 40 liraya düşmüş. Burada ise şöyle aynı şekilde Yumoş. Bu narin renkliler için fiyatı 53 liradan 40 liraya düşmüş. Bilginiz olsun, böyle indirimli temizlik ürünleri. Burada ise Perwoll siyahlar ve yünlü narinler için. Bu da 3 litrelik. Şöyle siyah olanı fiyatı 45 lira bir fiyatı var, 3 litrelik. Perwoll yünlüler için narin, bunlar şu anda indirimde. Fiyatı 55 liradan 40 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Yine burada Binso markasının şöyle sıvı deterjanı var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatları ise 55 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Yumoş markasının konsantre yumuşatıcılar var. Bunlar da 1,44 litrelik, fiyatı ise 44 lira 50 kuruş. Burada ise Bulut Ekstra yumuşatıcı, konsantre yumuşatıcılar var. Bunlar da böyle inci serisi, ay ışığı, bir de böyle sihirli parfüm küresi, gizemli bahçe, orkide. Bunlar da böyle Vernel'ler. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 1,5 litrelik. Ve burada ise Güldal markasının çamaşır suyu var. Bunlar da 1,25 litrelik. Bir tane kalmış zaten. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Yine böyle Power LED ampuller var. Böyle göstereyim sizlere. Sarı ışık. Bir de böyle LED ampuller. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Burada ise plastik kaşık çatallar var.
Burada ise böyle kaşıklar var. Göstereyim sizlere. Onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise 5 lira. Yine kağıt tabaklar var. Bunlar da böyle onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise 9 lira. Delta sinek krem var. 275 milimlik. Fiyat ise 19 lira. Burada ise şöyle pişirme, sar pişir, crossback, Kroplast, pardon söyleyemedim önce. 12 adet var içinde folyolar. Bunlar da fiyatları 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle pişirme kağıtları var. Bunlar da Protex markasının. Bunlar da 16 adet var. Fiyatı 9 lira 50 kuruş. Burada ise Protex böyle film streçler var. 50 adet 50 metrelik, fiyatı 11 lira 50 kuruş. Yine burada ise böyle Protex markasının şöyle dolap poşetleri var. Bunlar orta boy oluyor. 100 adet var. Fiyatları ise 10 lira 50 kuruş. Evet, buraya geçiyoruz. Domestos 121 250 milimlik şöyle domestoslar var. Bunlar da farklı kokular var. Bu beyaz sabun. Burada ise lavanta. Böyle farklı kokuları var. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruş. Burada ise böyle Güldar markasının yağ sökücü spreyi var. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 10 lira 75 kuruş. Evet, burada ise Asperox'un böyle sarı gücü var. Şöyle göstereyim bunu da. 1 litrelik fiyatı ise 23 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Güleç aspirin var. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Güldan markasının kireç ve pas sökücü var. Bunlar 900 milimlik. Fiyatları ise 9 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Akspil'in şöyle temizleyici banyo ve mutfaklar için olanı var. Böyle göstereyim, bu mutfak için olanı. Bir de böyle banyo için olanı var. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise cif kremler var. Bunlar mir kremler. Şöyle 750 milimlik, fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise amonyaklı olanı. Yine böyle Cif markasının krem temizleyicileri var. Bunlar da 500 milimlik, fiyatları ise 17 lira. Evet, bu amonyaklı oluyor. Bir de böyle limonlu olanı var.
Burada ise müge çiçeği var. Bunlar da dediğim gibi fiyatları 17 lira. Evet, burada ise Protex büzgülü çöp torbaları var. Bunlar da 15'li böyle kokulu çöp torbalar. Bu portakal kokusu var. Böyle limon kokusu, lavanta kokusu böyle değişiyor. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Protex çöp torbaları var. Bunlar da büyük boy oluyor. 20 olarak fiyatı 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Protex orta boy çöp torbaları var. 30'lu olarak. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise çöp torbası küçük boy var. Bunlar da 40'lı, fiyatı ise 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine burada ise böyle lavabo açıcıları var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise lavabo açıcı jeller var. Bunlar da şu anda indirimde 14 liradan 10 lira 45 kuruşa düşmüş. Palex böyle temizlik bezleri var. Bunlar da 13 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Üçlü olarak 4 adet var galiba içinde. Evet, dörtlü olarak satılıyor. Böyle keçe gibi galiba. Evet, böyle keçe şeklinde. Yine burada ise böyle desenli mikrofiber bezler var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları bunların yükselmiş, 26 lira 50 kuruşa çıkmış. Burada ise mikrofiber bezler var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise 35 lira 50 kuruş. Bunların da fiyatları yükselen ürünler arasında. Yine böyle mikrofiber cam bezleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle Aks markasının cam temizleyicileri var. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Bunlar 750 milimlik. Böyle Aks markasının tüm yüzey temizleyicisi var. Bunlar da 1500 milimlik, fiyat ise 10 lira 75 kuruş. Bunlar da şöyle bulaşık eldivenleri var. Palex markasının. Bunlar da 13 liradan 9 lira 75 kuruşa, 9 lira 45 kuruşa düşmüş. Burada ise çok amaçlı böyle lateks eldivenler. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyat ise 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise paslanmaz oval telleri var. Bunlar da dörtlü olarak fiyatları ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle süngerler var. Beşli olarak ovuklu bulaşık süngerleri, fiyatları ise 7 lira 50 kuruş. Burada ise böyle Temizlik sarı bezler var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise 10 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle plastik bardak, tabak, kaseler var. Bunlar da şöyle kaseleri de göstereyim sizlere. Böyle rengarenk gri, pembe var. Fiyatları ise 4 lira 50 kuruş. Yine böyle kağıt bardaklar var. 20 adet var içinde. Fiyatları ise 6 lira 75 kuruş. Yine böyle su bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise böyle çay bardakları var altılı olarak. Şöyle optikli çay bardakları. Şöyle sizlere göstereyim. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Borisi temsilil borisikat böyle bardaklar var. Bunlar ısıya dayanıklı. Fiyatları ise 18 lira. Böyle Lav markasının cam kupaları var. Bunların da fiyatları 6 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle bambulu çocuk çorapları var. Bunlar ikili olarak satılıyor. Fiyatı ise 8 lira. Burada ise böyle kadın erkek böyle çoraplar var. Bunların da fiyatları o 20 lira bir. Burada ise böyle babet çoraplar var. Fiyatları ise 8 lira. Bambu erkek çorapları var. Bunlar da böyle fiyat ise 14 lira. Evet, burada ise Güldal markasının böyle 2,5 litrelik çamaşır suyu var. Fiyatı 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Bulut markasının yumuşatıcısı var. Bunlar da 3 litrelik oluyor. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Blumi'nin böyle tuvalet kağıtları var. Bunlar da parfümlü. 24 adet var içinde. Fiyatı 84 lira 50 kuruş. Burada ise Familia tuvalet kağıtları var. Bunlar da 3 katlı 8 adet var. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş. Yine böyle Blumi markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da 2 katlı 16 tane var. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş. Avon markasının şöyle tuvalet kağıtları var. Bunlar da 12'li. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise parfümlü tuvalet kağıtları var. Queen markasının 12'li fiyat ise 54 lira 50 kuruş. Burada ise Queen markasının kağıt havluları var. Bunlar da ne kadarmış? 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Blumi'nin böyle Kağıt havluları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 31 lira 50 kuruş. Burada ise Queen markasının 30 300 yapraklı dev havluları var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.